Matthew ne hoş bir çocuk. Of, aptal kalem. Bunun için zamanım yok. Başka bir tane alayım. Nasıl yani? Bir sorun mu var Matthew? Endişelenme, ben yardım edebilirim. Sağ ol Stacy. Biraz sessiz olur musunuz? Tırnaklarımı yapmaya çalışıyorum. Oh, kalemleri bana ver. Al bakalım. Törpümü kullanabilirim. Matthew'u hoş bulan tek kişi sen değilsin. Bir dakika. Ne? Matthew benimdir. Sen öyle san. Ha, olamaz. Hiç iyi gitmiyor bu iş. Mandy'yi yenmem lazım. İşte oldu. Al bakalım Matthew. Evet, başardım. Vay canına, teşekkürler kızlar. Bir saniye. Uh, bana telefon numarasını verecek. Belki bana çıkma teklif eder. Bu kalemleri de halleder misiniz? Ne? Çalışmam bitti, ben çıkıyorum. Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Lütfen. Olmaz, bir yere gitmiyorsun. Ee, görüşürüz. Hayır, hemen buraya gel. Ha, yakaladım işte seni. Bir şey unutmadın mı? Oh, hadi ama. Bu büyük haksızlık. Bunu unuttuğunuzu umuyordum. Hayır, iyi şanslar. Bu dersten nefret etmem boşuna değil. Eh, başka bir seçenek yok. Sanırım testi yapsam iyi olacak. İşte doğru olan bu. Hmm, işte tam fırsatı. Neyse ki hazırlıklı gelmişim. Kopya çekebilecekken neden çalışayım ki? Oh, bu ilginçmiş. Ha? Mandy ne yapıyor öyle? Orada neler oluyor? Gayet güzel gidiyor. Tüh, erken konuşmuşum. E, yardımcı olabilir miyim? Gözlüğünüz güzelmiş. Benim dersimde kimse kopya çekemez, ciddiyim. İyi denemeydi Mandy. Şimdi testini bitir. Onun tek kopyam olduğunu mu düşünüyor acaba? Yedek kopyalarım da var. Bu çok akıllıca. Nasıl yani? Şaka mı bu? Bunların hiçbirini anlamıyorum ama. Geçtiğim sürece kimin umurunda gerçi? Oh, bu tuhaf. Bak ne buldum. Bu senin mi? Oh, onu daha önce hiç görmedim. Buyurun alın o zaman kağıt parçalarını. İşimi nasıl yapacağımı bana öğretme. Keşke sınıf çalışmasına aynı derecede efor göstersen. Ya tüh. <laughs> Beni durduramazsınız. İyi ki bu sahte eli yanıma almışım. Bir şeyler doğru değil sanki. Neler oluyor? Sakin ol, hiçbir şeyden şüphelenmiyor. Hey. Doğal davran. Ne? Ne oldu öyle? Mandy. Ha? E, evet. E, hiçbir şey yok burada. Her şey tamamen normal. Bu sana son uyarımdır. Ah, ne yapalım? Belki bu sakız odaklanmamı sağlar. Oo, çilekliymiş. Yine ne yapıyor bu kız? Ne var, sakız çiğneyemez miyim? Testini yapıyor olman lazım senin. Ver şunu bana. Peki. Oh, testi bitirdim zaten. Buyurun işte. Umarım geçmişimdir. Pardon, sakız hala ağzımdaymış. Hmm, tamam. İlginç. Aferin, testi geçtin.
Teşekkürler. Benim gitmem lazım. Nihayet şuradan çıkabiliyorum. Ne rahatladım. Bye bye. Güle güle Mandy. Bu kızla hep aynısı oluyor. Hmm, belki ben de bir parça sakız alırım. Kimse yok etrafta. Eh, ben de bir sakız hak ettim. Güzel görünüyor. Evet, neden olmasın? Hmm, güzelmiş. Bir dakika. Oh, bu çok iğrenç. Bu kağıt mı? Cevaplar yazıyor. Yine kopya çekmiş. İnanamıyorum. Mandy, dur. Mandy, gel buraya. Mandy. İyi bir kitap gibisi yok. Dünyada en sevdiğim şey. Hmm, şu kağıdın kokusu yok mu? Bunun için can atıyordum. Merhaba öğretmenim. Kitap önerileri için teşekkür ederim. Umarım hoşuna giderler. Bir an evvel okumak için sabırsızlanıyorum. Ne tatlı bir kız. Ve bu kitap, vay canına. Oh, buradasınız demek. Sizi arıyordum. Burası benim en mutlu olduğum yer. Affedersiniz. Çok üzgünüm. Kusura bakmayın. Her neyse. Bana bu konuda yardım eder misiniz? Oh, elbette Stacy. Bak, cevabı çok basit. İzle. Oh, evet, anladım. Teşekkürler. Yardımcı olduğuma sevindim. Şimdi kitabıma geri dönebilirim. Ne? Kaldığım yeri kaybettim. Artık kimse dikkatimi dağıtmamalı. Bu kitabı bitirecek bir yer bulmam lazım. Sessiz bir yer. Vay canına, hiç böyle bir şey okumamıştım. Oh, bu kabin dolu. Bir süre daha buradayım. Acele et. Meşgulüm burada. Hadi ama. Oh, insanı çıldırtırlar. Peki, peki, çıkıyorum. Hepsi senin artık. Al şunu. Oh, bu çok iğrenç. Burası iyi bir yere benziyor. Ders için kitaplarımı alsam iyi olacak. Şşt, okuyorum. Pardon, üzgünüm. Vay canına, çok tuhaftı. Al bakalım. Kitabı elimden bırakamıyorum. Bunu kim attı? Kızlar kesin şunu. Bir dakika. Bu yararlı olabilir. Hemen döneceğim. Kitabı masaya koyuyoruz. Sonra bir paket lastiği alıp kitabın üstünden geçiriyoruz. Aynen böyle. Şimdi bize bir ataş lazım. Ataşı lastiğe geçiriyoruz. Bu sayede artık nerede kaldığımızı buluyoruz. Hadi bakalım kızlar. Derse başlıyoruz. Kitaplarınızı çıkarın. Aa, ne güzel eğleniyorduk. Bu ders çok ilginç. Bazen saçlarımın uzun olmasından nefret ediyorum. Sürekli önüme düşüyorlar. Of, çok sinir bozucu. Sen ne yapıyorsun? Ben o yüzden taç takıyorum. Bir ara denemelisin. Kendini çok akıllı sanıyorsun. Oh, mesaj geldi.
Çekil önümden saç. Ne diyor bu? Yaşasın, buluşmak istiyor. Bu an için ne çok bekledim. Bir dakika. Oh, ben saçını değil seni öpmek istedim. Pardon. Felaket olacak yine. Bunun olmasına izin veremem. Kullanabileceğim bir şey olmalı. Umarım bu işe yarar. Ben ne yapıyorum? Mandy. Vay canına, saçın felaket görünüyor. Bana yardım etmelisin. Tacımı alamazsın ama sanırım bir fikrim var. Şu kağıt kıskacına ne dersin? O mu? Gerçekten mi? Ah, yardım için sağ ol. Bununla ne yapacağım ki? Bir dakika. Bir kalem alıp böyle saçımıza doluyoruz. Sonra saçımız öyle dursun diye kıskacı kullanıyoruz. Vay canına, bu numara gerçekten işe yaradı. Güzel de oldu. Tamam, şimdi gitmem lazım. Güle güle, iyi eğlenceler. Selam, geç kaldığım için üzgünüm. Zorlu günlerden biriydi işte. Ama geldim işte. Oo, vay canına, demek sonunda oluyor. Bu bize özel bir an arkadaşlar. İşte test sonucun. Nasıl yani? F eksi mi? Vay canına, belli ki bende hiç kafa yok. Al bakalım Stacy. Ha ha, A artı almışım. Bir dahakine iyi şanslar. Oh, öyle mi? Şuna bak şimdi. Ne yapıyorsun? Tutkalı notun üstüne sürüyoruz. Hmm, neredeydi şu? Heh, burada. Yanımda hep yedek bulundururum. Yani acil durumlar için, anlarsın ya. Bunu hep yanında mı taşıyorsun? Aynen. Bunu şimdi diğer kağıda yapıştıracağım. Şu an aklımda binlerce soru var. Ve işte geçtim. Şimdi kim daha iyiymiş bakalım. Vay canına, çok acayip. Bu poster bir türlü duvarda durmuyor. Of, lütfen yapış şuraya. Ha? Bu tam Bay Tutkal'a göre bir iş. Siz kenara çekilin, ben hallederim. Ne? Güvenin bana. Ee, kapağını sonra alırım. Biraz tutkal her şeyi çözecek. İşte oldu. Şimdi alkışlayabilirsiniz. Ee, peki bu değişikti. O benim, ver şunu. Vay canına, böyle bir şey olmalı. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. O kırık kalbi onaracağım. Şu tuhaf adamı gördün değil mi? Evet, kim ki o? Önemli değil. Bunu alabilirsin. Oh Matthew, teşekkürler. Demek tutkal kullandı öyle mi? Çok komikti. Oh, bir dakika. Üzgünüm, buna bakmam lazım. Alo, merhaba Jake. Parti mi var? Hemen geliyoruz. Oh, bu neydi? Sanırım bir sorunum var. Kilotlu çorabım atmış. Böyle gidemem. Hadi sen git. Emin misin? Peki o zaman görüşürüz. Görüşürüz, iyi eğlenceler. Bu tip şeyler niye hep benim başıma geliyor? Bir sorunun olduğunu işittim. Paniğe kapılma, ne yaptığımı biliyorum. Of, hadi yap gitsin. Bundan daha iyi bir tepki bekliyordum açıkçası. Yırtılan yere tutkalı sürüyoruz. E sonra?
Tutkal geriye kalanı halledecek. Yani yırtığı onaracak. Beni çok mutlu ettin. Yoksa sen bana, vay canına, sevgili tutkalım, beni hep mutlu ediyorsun. Sanırım senden kopamam artık.
Bu çok sıkıcı. Ve suyla ilgili ilginç olan şey, çocuklar dikkatinizi verin. Suç onların, ben masumum. Neler oluyor? Bu dolaplar çok ağır. Artık spor salonu aboneliğine ihtiyacım yok. Çabuk olun. Şimdi yaptık yaptık. Dolabın içine girin. Bu şey burada duramaz. Burası bir sınıf. Bak dostum, ben burada yazanı yapıyorum. Hadi ama bu göründüğünden daha ağırmış. Bana yirmi dolar borcunuz var. Aha, öğrencilerim demin buradaydı. Nereye gitmişler? İşe yaradı. Hadi gidelim. Bu harika bir fikirdi. Çok güzelim. Bu oyun müthiş. Aa, sorun yok. Sizde kalabilirdi. İşte sınav kağıdın. Bundan haberin var mıydı? Hayır ama belki kalp krizi geçiriyormuş gibi yapabiliriz. Başlayabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Sanırım bir fikrim var. Öğretmenim, affedersiniz. Tuvalete gidebilir miyim? Tabii ki gidebilirsin. Teşekkürler. Harika. Belki şey desem yok. Merhaba güzellik. Ve şimdi sıra planımı yürürlüğe sokmada. Buraya biraz ruj süreceğim. Buraya da biraz süreyim. Harika. Alnımı da unutmamam lazım. Çok şeker oldum. Şimdi ruju cildime yedireceğim. Çok güzel bir renk bu. Tamam, başka? Buldum. Benim bu bandanaya da ihtiyacım var. Bunu sıcak suyun altına tutup alnıma yaslayacağım. Oh, işler kızışıyor burada. Bu kadarı yeter. Ah, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Dedim ki enerjim azalıyor sanki. Hey, buraya bakar mısınız? Elveda dünya. Burada neler oluyor? Oh. Fena ateşin var. Sanırım dinlenmen gerekiyor. Görüşürüz. Hadi ama bu hiç adil değil. Ama çok akıllıcaydı, bye. Aha, bakın ben de öksürüyorum. Hop! Bu videoyu daha sonra seyretmem gerek. Ben neyin üstüne oturdum? Bu nedir? Bu birinin defteri olmalı. Bu senin mi? Hayır. Senin mi? Şşt, dersi dinliyorum. Peki öğretmen neler yazıyor öyle?
Şşt, sessiz olun çocuklar. Of, olamaz. Ev ödevlerini teslim edin bakalım. Benim ilk kurbanım kim olacak bakayım? İki. Olamaz. Cezan için hazırlan. Lütfen hayır, açıklayabilirim. Biri bana yardım etsin, lütfen. Alo, polis, süper kahramanlar, herhangi biri olabilir. Eyvah, nereye gitti? Aa, uzak dur benden. Hayır, hayır. <laughs> Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu bilerek yaptığım bir şey değildi. Aa, şuna bak. Bu bir mucize. Bir anda rüzgar çıktı. Nasıl yani? Aa, günlük. Burada neden benim fotoğrafım var? Sana yine de kötü not vereceğim. Daha yaklaşma. Bu durumda yapılabilecek tek bir şey var. Umarım bu işe yarar. Yakaladım seni. Ne? Neler oluyor? Neredeyim ben? İşte bahsettiğim şey bu. Zili çal hadi. Bana gelin yaşlı bayan. Buradan kurtulmam lazım. Hadi ama bu hiç daha iyi değil. Sırada ne var? Şimdi de kovboy mu oldum? Aa, bundan hiç hoşlanmadım. Umarım bu paraşüt açılıyordur. Bir dakika. Yine sınıfa mı döndüm? Burada tek başımayım. Öğretmen nerede? Çok kolay oldu. Üf. Taş, kağıt, makas. Bir, iki, üç, başla. Olamaz. Kaybettin. Of, olamaz. Buna kim cevap verecek? Ben, ben vereceğim. Jake? Sanırım evet. Aferin, kendine güvenmen hoşuma gitti. Bu biraz zaman alabilir. Ama bunu çözebilirim. Niye aklıma yiyecek bir şeyler geliyor? Olmuyor işte. Bir dakika, daha iyi bir fikrim var. Fırsat bu fırsat. Tebeşiri elimde ovalayacağım. Neredeyse bitti. Bu çok acayip olacak. Bakın tebeşir yok oldu işte, size bir sihir. Şimdi yüzümü ovalayacağım. Hapşu! Pardon, istemeden oldu. Sanırım bayılacağım. Bu oda neden dönüyor? Endişelenme, ilk yardım yapmayı biliyorum. Şimdi otur. Tam da planladığım gibi. Zavallı çocuk.
Bu popit çok bağımlılık yapıyor. Çabuk bana yardım etmen lazım. Çok korkuyorum. Bir sınavımız var ve öğretmen çok kötü biri. Hem de en kötüsünden. Ne kadar kötü olabilir ki? Başarısız olursan elime düşersin. Ne yapacağız? Hey! Bir düşüneyim. Buldum. Makyaj malzemelerim. Ha, iyi de bu nasıl işe yarayacak ki? Bekle de gör o zaman. Bunu parmağıma süreceğim. Ve sonra, sonra bunu dizime süreceğim. Ha, ne yaptığını anladım. Bunu iyice yaydığımda gerçekçi görünecek. Çok fena görünüyor. Hadi sen de dene. Hmm, ufak bir sorunum var. Sağ ol, iyi bir fikirdi. Bunun başka bir yolu daha var. Lastik tavuk mu? Pardon, çok komikti ama işte düşündüğüm buydu. Sınav günü. Ne heyecan verici ama. Aa, öğretmenim bir kaza oldu da. Ve yine de sınava girmek mi istiyorsun? Gidebilirsiniz çocuklar, dinlenip iyileşin. Aha, of, çok acıyor. Acayip işe yaradı. Evet, sınavdan kurtulduk, yaşasın. Ha, çocuklar biraz ev ödevi yapmak istersiniz diye düşündüm. Yaşasın, eyvah. İşte elime düştünüz. <laughs> Kaç!
Sınıftaki çalışmaların, ders ve sınavların seni okulda zorlayabileceğini biliyoruz. Ancak senin ufak sorunları dert edecek vaktin olmadığını da bildiğimizden gününün sorunsuz geçmesi için bu harika el işleriyle tüyoları bulduk. En sevdiğin okul tüyosu hangisi oldu aşağıda yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla yararlı video için kanalımıza abone olmayı unutma.